Herkese merhaba, Modanisa'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İrem. Modanisa'da hareket zamanı dediğimiz şu günlerde sağlıklı yaşam tüyoları vermeye devam ediyoruz. Bugün sıcak yaz gününde sağlıklı, ferah, tok tutan 3 farklı tarif deneyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yaz aylarının vazgeçilmezi semizotu salatası ile başlıyoruz. İçerisine yağlı tohumlarımızı ekleyeceğiz. Malzemelerimize bakacak olursak ilk öncelikle semizotu, protein açısından peynirimiz ve yoğurdumuz var. Mayhoş bir lezzet açısından kuru domates ekleyeceğiz. Antioksidan içeriği yüksek olan kırmızı soğanımız var ve yine aynı şekilde metabolizmayı hızlandıracak antioksidan içeriği yüksek baharatlarımızla tarifimizi taçlandıracağız. İlk olarak yoğurdumuzu bir kap içerisine alıyoruz. Daha sonrasında yine protein içeriği yüksek ve uzun süreli tok kalmamızı sağlayacak peynirimizi içerisine ekliyoruz. Baharatlarımızı sırasıyla ekliyoruz. İlk olarak karabiber kullanıyoruz. Daha sonrasında vazgeçilmez olan tuzumuzu ekliyoruz. Daha sonra bu tarife lezzet verecek kimyonumuzu ekliyoruz. Yine güçlü bir antioksidan kaynağı olan sarımsağı da ekliyoruz. Pul biberimizi. Dilerseniz eğer acı hassasiyetiniz varsa pul biber eklemeyebilirsiniz. Ama bence çok lezzetli oluyor. Daha sonrasında hakiki zeytinyağımızı ekliyoruz. Yine bu da omega 3 içeriği çok yüksek bir yağ. Mutlaka salatalarınızı taçlandırın. Daha sonrasında bu karışımımızı güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Karıştırma işleminden sonra mayhoş bir lezzet vermesi açısından ve salatamızı güzelleştirmesi açısından kuru domateslerimizi ekliyoruz. Ve kırmızı soğanımızı ekliyoruz. Eğer kırmızı soğanın veya beyaz soğanın kokusundan rahatsız oluyorsanız suda bekleterek içerisine ekleyebilirsiniz. Güzelce malzemelerimi yedirdikten sonra kıtır kıtır bir lezzet vermesi açısından ve salatalarınızı güzelleştirmesi açısından yağ içeriği yüksek, yağlı tohumları sizlere serotonin hormonu salgılatacak olan besini güzelce içerisine ekliyoruz. Ve en son lif içeriği yüksek olan salatamızın ana malzemesi semizotumuzu ekliyoruz. Dilerseniz bu tarifte süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Çünkü normal yoğurt birazcık sulanacaktır. Ancak benim semizotum çok fazla olmadığı için ben süzme yoğurdu tercih etmedim. Normal yoğurttan yana kullandım şansımı ve içerisine peynir ekledim. Ana öğünlerinizde mutlaka tüketebilirsiniz. Protein içeriği yüksek, hem de semizotu içerdiği için lif bakımından oldukça yüksek. Hem antioksidan içeriği yüksek hem de protein içeriği yüksek olduğu için size gün boyunca tokluk sağlayacaktır. Mutlaka ana öğünlerinizde değerlendirin. Şimdi ben salatamı karıştırdım. Güzelce malzemeleri yedirdim. Servis tabağıma alıyorum.
Ve en son süslemek amacıyla yağlı tohumlarımızı içerisine eklemiştik ama üzerinde de çok da güzel duracak. Üzerine böyle ekliyorum. Gerçekten çok güzel bir lezzet oluyor. Dilerseniz bu kuru yemişleri, badem ve cevizi tavada kavurup da ekleyebilirsiniz. Böyle mayhoş lezzetleri, tatlı lezzetleri semizotuyla yakıştırıyorsanız balla karıştırmanız da gayet güzel olacaktır. Yazın vazgeçilmezi olan pratik, lezzetli ve renklerin size enerji verdiği bu salatayı mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Şimdi ise sırada sağlıklı kakaolu milkshake'imiz var. Yaz aylarının vazgeçilmez lezzeti. Sizleri tok tutacak ve aynı zamanda sağlıklı beslenme sürecinde tatlı isteğinizi karşılayacak. Malzemelerimiz ilk olarak 250 ml badem sütü, 1 adet orta boy muz, şekersiz fıstık ezmesi, bitter çikolata, bal, kakao ve buz. Şimdi ilk olarak muzumuzu ekliyoruz blenderımıza. Muzlarımızı attık. Şimdi ise şekersiz fıstık ezmemizi ekliyoruz. İkisi çok güzel bir ikili oluyor. Şekersiz fıstık ezmesinden sonra balımızı ekliyoruz. Dilerseniz bal eklemeyebilirsiniz ama benim muzum olgun olmadığı için ben bal eklemeyi tercih ettim. Muzunuz eğer olgunsa bal eklemeye de bilirsiniz. Daha sonrasında müthiş bir koku vermesi için ve lezzet vermesi için kakaomuzu ekliyoruz. Ve en son yaz aylarının vazgeçilmezi olan buzumuzu ekliyoruz. Ve daha sonra badem sütümüzü. Badem sütü çok lezzetli bir süt çünkü içerisinde laktoz içeriği yok, kolesterol içeriği yok, potasyum içeriği yüksek ve aynı zamanda kalp sağlığı için çok etkili bir besin. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi blenderımızı çalıştıracağız ve o lezzetli tarifi elde edeceğiz. Evet, milkshake'imiz hazır. Şimdi bardağımıza servis ediyoruz. Gerçekten enfes kokuyor. Bu tarifi bayılacaksınız. İçerisinde buzlar olabilir. Bu daha da lezzetli olmasını sağlar. Aynı zamanda soğukluğu devam eder. Ve daha sonra üzerini süslemek için yine metabolizmanızı hızlandırmak amacıyla bitter çikolatalarımızı ekliyoruz. Dilerseniz bitter çikolata yerine kakao nibi de ekleyebilirsiniz. Meyvelerle süsleyebilirsiniz ama ben bugün kakaoyu yoğun hissetmek için bitter çikolata eklemeyi tercih ettim. Afiyet olsun. Şimdi ise yaz aylarında kullanabileceğiniz çok renkli bir smoothie kasesi hazırlayacağız. Meyvelerimiz çilek, böğürtlen ve üzerini süslemek için bir kenara ayırdığımız yine böğürtlen, çilek ve muzlarımız, muzumuz, üzerini süslemek için granolamız, süzme yoğurdumuz ve aynı zamanda bitter çikolatamız. Şimdi ilk olarak rondomuza donmuş meyvelerimizi ekliyoruz. İlk olarak böğürtlen, daha sonra çilek Böyle dondurma gibi bir kıvamı olacak ve yaz boyunca içinizi serinletecek. Daha sonrasında yine tat vermesi amacıyla smoothie'lerin, kaselerin ve aynı zamanda milkshake'lerin vazgeçilmez bileşeni olan muzumuzu ekliyoruz. Granolayı üzerini süslemek için kullanacağım. Şimdi ise süzme yoğurdunu içerisine bir tık proteinini arttırmak amacıyla ekliyorum ve süzme yoğurdun kıvamı daha yoğun olduğu için daha da lezzetli bir kıvama büründürecek tarifimizi. Daha sonrasında malzemelerimi ekledikten sonra kapatıp çalıştırıyorum. Dondurmamız hazır. Dilerseniz siz donmuş muz da kullanabilirsiniz. Ben donmuş muz kullanmadım. O zaman donmuş muz kullandığınızda daha böyle yoğun bir kıvamı olacaktır. Dilerseniz ara öğünlerinizde, dilerseniz kahvaltınızda kullanabilirsiniz ama bence güne enerjik başlamak için kahvaltınızda değerlendirmenizi tercih ederim. Yine aynı şekilde böğürtlen, çilek, bunlar antioksidan içeriği yüksek meyvelerdir. Mutlaka beslenmenizde bulundurun. Antioksidan demek vücudun savunma sistemi demek, bağışıklığınızı güçlendirir. Ve aynı zamanda yaz meyveleri olduğu için kullanmanız kaçınılmaz olacaktır bence. Böyle çok güzel bir renge büründü. Ve daha sonrasında üzerini süslemek için yine tokluk sürenizi arttırmak amacıyla granolamızı kullanacağız. Dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz granolanızı kendiniz hazırlayın, isterseniz hazır alın. Ama bence smoothie kaselerinin vazgeçilmez bir lezzeti oluyor. Kıtır kıtır enfes bir lezzet veriyor. Dilerseniz ceviz ekleyebilirsiniz, badem ekleyebilirsiniz. Size kalmış tamamen. Ve daha sonrasında yine metabolizmamızı hızlandırması amacıyla bitter çikolatamızı ekliyoruz. Hem de bir tık böyle tatlı isteğimizi bastırsın. Tatlı ihtiyacımız genelde böyle sağlıklı tercihlerden yana olsun. Ve en güzel de alternatif bitter çikolata olmuş oluyor. Evet, bitter çikolatamızı ekledikten sonra üzerini süslemek amacıyla ben tekrardan muz kullanıyorum. Muzu kullanırken dikkat edin derim. Çünkü şeker içeriği yüksek bir besindir. Çok da fazla şekerli beslenmeyelim. Ya da kullanacaksak porsiyonumuzu bir tık azaltabiliriz. Evet, enfes smoothie kasemiz hazır. Sağlıklı ve tok tutan tarifleri denerseniz yorumlarda bizimle paylaşın. Diğer hareket ve sağlıklı yaşam tüyoları için Modanisa YouTube kanalını takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.